Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yanıtı görün, yayın ve görüntü var mı? Görüntü yok abi demişler. Görüntü dondu yayın demişler. Şu an oldu herhalde. Umarım olmuştur. Şimdi gel. Tamamdır. Teşekkür ederim. Görüntü var. Allah razı olsun. Herkese iyi akşamlar. Merhabalar. Herkes hoş geldi. Sefalar getirdi. Tamamdır. on dört Kasım iki bin yirmi dört e, akşamından herkese, sesimin ulaştı herkese, özellikle e, takip edenlere, katıl butonuna basanlara özel bu akşam e, burada bir e, mesaj kısmını açtım. E, herkese saygı var ama böyle yapmalıyım şu an için en azından. E, bugün ve dün hem Azerbaycan depremi e, dört nokta bir dört nokta ikilik ve bugün e, yine meydana gelen bir İran depremi vardı dört nokta üç dört nokta dört büyüklüğünde. E, bununla alakalı bir değerlendirme açmak istedim e, açıkçası. E, öncelikle gelen herkes hoş geldi, sefalar getirdi. E, yayın bu akşam biraz da hani e, O B S dediğimiz e, kanal üstünden olduğu için bazen e, hatalarım olabilir. E, şimdiden e, affola diyelim. Evet arkadaşlar, e, geçen de söylemiştim, hem Azerbaycan tarafı hem İran tarafı e, hareketlenirse e, bizim de artık en azından e, ikinci hafta itibariyle, Kasım'ın ikinci hafta itibariyle biraz daha ülkemizin doğusunun e, hareketlenebileceğini e, söylemiştim. Şimdi e, dün yaşanan ve bugün yaşanan İran-Azerbaycan depremlerini Toplarsak, elimizdeki emarelere bakarsak özellikle deprem bölgesi olsun. E, yine dün Erzurum'da yaşanan e, üç küsürlük bir deprem vardı. E, daha önce burada defalarca anlattım, özellikle e, Sakarya'daki mikro depremlerle alakalı. Bundan iki hafta önce yaptığım, e, yanılmıyorsam bir yirmi beş Ekim'di. E, bir yayınım vardı orada. Onda Türkiye'nin işte Marmara'sını, doğusunu özellikle e, nokta nokta anlattım harita üstünde. Buradan da harita üstünden anlatacağım bundan sonra elimden geldiği kadar. E, ama Erzurum, Bingöl, Muş üçgeni e, özellikle Kafkasya ve Arabistan levhası e, sıkıştırmasıyla beraber işte İran, e, Kafkasya, e, Gürcistan, Ermenistan depremleri doğuyor, iyiden iyiye sıkıştırıyor dedik. E, bu yüzden hani yarın ve sonrasında özellikle hem deprem bölgesi olsun, e, özellikle Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, bunların üçünü saymıştım özellikle. E, ve diğer alanlar, üçlük, dörtlük depremler e, biraz hissedilir şekilde gelecek e, gibi gözüküyor yarın ve sonrasında. Bu konuda en azından bilginiz olsun. Hani dört nokta ikilik bir Malatya depremi, işte misal veriyorum ama e, dört nokta iki büyüklüğünde bir Kale depremi, e, dört nokta dört büyüklüğünde bir Göksun depremi. Bunlar zaten olağan rutin şeyler ama en azından şimdiden e, bilginiz olsun diye e, sizleri e, bilgilendireyim dedim. Marmara sessiz. Marmara'da hala e, amiyane tabirle tık yok. Ara ara küçük mikro depremler oluyor. E, hem Biga hem Yalova, Çınarcık e, kısmı hem karasallık olarak hem de e, diğer alanlarda e, elimden geldiği kadar e, söyledim ama Marmara'da hala e, şu an için bir e, deprem açıkçası görünmedi. Bu da Yunanistan depremselliğinin iyice iyiye artabileceğini ve bunun sonrasında hem Ege hem akabinde de Marmara'yı hareketlendireceğini gösteriyor. Yani nasıl olur? Yunanistan'da e, dört buçuk beş nokta yediye varılacak bir deprem e, önümüzdeki günlerde vuku bulursa hem Ege açıklarımız, ondan sonra da e, özellikle Marmara'nın batısı açıkları, yani Tekirdağ, e, yine Erdek açıkları, e, ayrıca karasal olarak Marmara'nın güneyi demiştim. Buralar aktifleşebilir arkadaşlar. Yayın donup düzeliyor, bende mi oluyor demiş Selena Yaşar. E, genel bir yayın sıkıntısı varsa yazın arkadaşlar. Çünkü ben ilk defa şu an e, yapıyorum bu yayını. Dün gece Denizli ve Antalya'da sallandı. Burada durum nedir acaba? E, bir iki yayın önce e, özellikle şunu belirtmiştim. Muğla, Antalya, e, Denizli'nin kuzeyi, e, Manisa'nın güneyi demiştim. Hani buralar e, aktif bir sürece girebilir. Bunların ön emaresi olabilir. E, o yüzden Akdeniz açıklarına iyi bakmak lazım. Yayın iyi abi demiş Esra Sarıkaya. Sağ olsun kardeşim.
E, şu an için hani Denizli'nin e, kuzey karasal anlamda evet e, dört nokta yedi, dört nokta dört, beş nokta ikiye kadar deprem üretebilecek bir kapasite. Ama Akdeniz açıklarındaki her deprem yani biraz daha Denizli'yi, Afyon'u, e, Kütahya'yı, e, Balıkesir güneyini, Bigadiç, Sındırgı'yı e, hani o etkileyecek e, sürecin ön sözü olabilir yani. Kapatıp açınca düzeliyor. Sivas Tokat hakkında e, ne düşünüyorsunuz hocam demişler. Orası Orta Karadeniz bölgesi, hani büyük bir soru işareti aslında. E, Çorum, Çankırı, Amasya başta olmak üzere Sivas, daha önce de anlatmıştım. Sivas Gürü e, kısmından dörtlük dört buçukluk depremler gelebilir. Kangal kısmından gelebilir ama e, Kuzey Anadolu fayının özellikle orta segmenti dediğimiz bu alan, hani Çankırı'yı, Çorum'u, özellikle Çorum'u, Amasya'yı, Tokat'a kadar olan e, uzanan kısmı e, biraz sessiz. E, diyorum ya bu e, depremsellik akabinde özellikle e, Kasım sonrası bir Aralık e, itibariyle e, ben oradan iyiden iyiye hani hissedilecek depremleri dört nokta beşlik, beş nokta ikilik depremleri özellikle orta kesimde göreceğimizi düşünüyorum. Tabii ki Allah göstermesin ama e, böyle bir düşüncem var açıkçası. Böyle daha sakin, daha sessiz, en azından sorular elimden geldiği kadar cevaplanıyor. E, bilmiyorum ama doğru mu yaptım? En azından herkesin sorduğu sorular da aynı oluyordu. Abi Bingöl'ün sağı solu çatır diyor. Tunceli'de mikro deprem iki nokta yedilik Elazığ beş nokta yedi deprem Erzurum Erzincan ama Bingöl sessiz normal mi sence? Sağının solunun çatırdaması evet ister istemez herkesi korkutuyor. Ama dediğim gibi Gürcistan, e, özellikle Gürcistan, Kafkasya depremleri, e, Rusya depremleri e, biraz da Avrasya'nın baskısını e, doğuda hissettirecek gibi. Takipteyim. Evet, Tunceli olsun, Muş olsun, Erzincan olsun, Erzurum olsun. E, buraları e, bayağı bir sıkıştırıyor ama şu an bence zamanı değil. Teşekkür ederim Engin Tuncel. Buş, Muş Bingöl, Erzurum üçgeni Yedisu fayını nasıl etkiler? Ya şimdi oradaki eğer ivme, ben tabii ki bu benim kendi düşüncem arkadaşlar. Oradaki ivme e, zaten e, sessiz olan Erzincan güneyindeki işte Üzümlü Vadisi ve Yedisu hattını iyicene sıkıştırır ve Bingöl merkezdeki Kiğı, Karlova, işte Solhan, Genç üzerindeki aktivasyonu artırırsa anlarsın ki artık altı Şubat depremleri iyice Bingöl merkezde sıkıştırıyor. Gürcistan depremleri, Kafkasya depremleri o bölgede sıkıştırıyor. E artık iyiden iyiye bu sessizlik bir gün elbet bozulacak deriz. E, ki beklenen de o zaten. Ama şu an aman aman e, bir anomali aksiyonu yok. E, öyle söyleyeyim.
Manisa Akhisar hakkında düşünceniz nedir? E, Manisa Akhisar'la alakalı geçen de anlattım. Hani mikro depremler oluyor. E, orası Bigateş Sındırgı ile beraber bir sıkışacak ama Ege aktivasyonu başladığında bence e, düşüncem bu yönde Mustafa Bey. E, Ege açıklarındaki bu aktivasyon başlarsa e, Manisa Akhisar, Soma, Kırkağaç, e, Sındırgı, e, Kütahya, e, Afyon, özellikle o iç bölge, e, denizin kuzeyi de dahil özellikle. E, buralar e, aktif bir şekilde üçlük dörtlük depremlere gebe kalabilir yani. Hindikuş Dağları'nın bize bir etkisi olur mu ilerleyen süreçte Hakkari gibi? altı Şubat. Yani geçen açıkça söyledim. E, değerli dostlar, arkadaşla konuştum. Gazeteci arkadaşla. Onlar ne konuştu? Ben burada da aynısını söyleyeyim. Şu an benim Türkiye'de açıkçası kendi düşüncem bu tabii. E, korktuğum noktalar bir. Bingöl, Yedisu. iki. E, Hakkari kısmı. üç. Herkesin önüne e, konulan Marmara atraksiyonu. Yani bunun dışında beşlik, beş buçukluk, altı küsürlük depremler illaki olabilir. Neresi için demiştik? En azından kendi açımdan söyleyeyim. Ee, Adana Kuzeyi, Saimbeyli, Tufanbeyli, Kozan, Savrun kısmı, Savrun fayı. Ondan sonra yine Bingöl Merkez, Genç, Solhan, Kiğı, e, Adaklı, e, bu kısımlar e, beş küsürlük, altı nokta iki kadar deprem üretecek alanlar arkadaşlar. Yine Muğla kısmı beşlik e, depremler yaşayabilir. E, Akhisar, Denizli arası e, beş nokta dört, beş nokta altıya kadar depremler oluşturabilir. E, Marmara zaten bence yine diyorum bu sene bitmeden e, bir beşlik deprem Marmara Denizi içerisinde görürsek ya da e, özellikle güneyinde görürsek şaşırmam. Bunları söyleyeyim ben size. Ülkemiz genelinde düşüncesini merak ediyorum hocam. Özellikle iki bin yirmi beş yılı. Ya bir kahin değilim e, Selinay Yaşar ama görünen köyde pek kılavuz istemiyor. Ben e, iki bin yirmi dört e, biterken, iki bin yirmi beşe girerken bir de o depremi daha görürsek de şaşırmam. Yani o depremi derken hani Bingöl'ün bir e, beş buçuk altılık belki beklenilen yedi su depremini e, ya da farklı bir yerde yine e, Palu, Hazar e, segment dediğimiz o aralıkta yine altıya varacak depremleri görsek şaşırmam. E, tabii bunlar soyut düşünceler, e, havada kalır iddialar, kişisel düşünceler olduğu için e, şu an farklı bir şey değil de sizleri zaten korkuya e, itmenin gereği yok. Rica ederim. Allah razı olsun Mustafa Yüksel. Konu harici bir şey sorsam astroloji ile ilgili söylemişsiniz. Bunun nedeni jeoloji ile astroloji.
Şimdi, ha, bunu da açıklık getireyim arkadaşlar. Ee, yanlış anlamayın. Astrolog arkadaşların hepsine saygım var. Allah hepsinin yolunu açık etsin inşallah. Amacım işte bir astrolog olup da işte Koç burcu, Kova burcu, Akrep burcu, Balık burcu bu hafta bunu yapacak, şöyle yapacak, yükselen öyle, işte Mars Jüpiter'e çakacak, işte şöyle olacak falan. Ülkenin kaderi, insanların gidişi beni bağlamaz. Ee, ben sadece depremsellik boyutunda e, astro, astrokartografi haritaları ile beraber hani enlem boylam çalışması ile alakalı e, bir hani e, mücadele içerisinde. E, bunu da tutup da işte e, bu hafta şöyle var, e, bu hafta böyle var deyip de öyle yapmayacağım. Ben sadece yine arka planda bunlarla çalışacağım. E, en azından öyle söyleyeyim. Ama tutup da burada bir astrolog vari e, hiçbir şey sizlere bahsetmeyeceğim arkadaşlar. En azından e, gidiş yönümü de iyi kötü biraz daha üstüne kata kata devam edeceğim. Rica ederim. Allah razı olsun. Seninle Yaşar. Bir on üç dakika oldu. Ee, böyle daha sade olduğunu düşünüyorum. Yani kimse yanlış anlamasın. Çok da güzel ilerliyor. Elimden geldiği kadar herkesin sormak istediği sorulara da cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü yayın gerçekten hani çok değerli, çok kıymetli insanlar var. Ama e, hani elimden geldiği kadar diyorum ya, burada sizlere daha daha iyi şeyler katmak istiyorum. Bu konuda da e, beni anlayışla karşılarsanız çok teşekkür ederim herkese şimdiden. Aleykümselam. E, Akdeniz derin, derin depremler devam edebilir mi? E, Metin Bozkır Korkuteli. Antalya'ya selamlar olsun. E, Abdullah Arkın teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yusuf Gökçek teşekkür ederim destekleriniz için. Yeşil giymediğin sürece sorun yok demişler. <laughs> Evet. Bilenler biliyor zaten. E, Akdeniz dalma batma zonu olduğu için Akdeniz'de hani derin depremlerin olması gayet normal arkadaşlar. Bunların olması gayet normal. E, derin depremler aslında yukarıya olan baskıyı, yani Anadolu ve Ege e, Karasallı havzasına e, olan baskıyı e, aslında bize gösteriyor. Tabii ki bu derin depremler devam edecek Metin Bey. Buyur kardeşim. Ermenistan istasyonu sırdaşı verebiliyor musun canım? E, Turgay Onurlu şimdi e, şöyle diyeyim. Ankara istasyonu, Ermenistan istasyonu ya da ne bileyim Irak'taki istasyonlar bazen İRİS'le en azından öğren diye ya da bu işte alakalı kim varsa öğrenin diye söylüyorum. Bazen pik boyutunda anormal pikler veriyorlar. Bu sadece depremle alakalı değil. Olduğu bölge çok sarsıntılıdır. Olduğu bölgede insan geçişi vardır. Olduğu bölgede farklı şeyler vardır. E, ya da stabil olarak o istasyon e, daha net bir e, stabil görev görmüyordur. O yüzden ben senelerden beri bunları incelediğim için e, Ermenistan istasyonu olsun, Ankara istasyonu olsun, e, özellikle yine Irak'taki Duhok e, olsun. E, bazen böyle e, ipe sapa gelmeyen böyle pik varmış gibi böyle gösterebiliyor. O yüzden şey yapma sakın. Yanlış e, bir yola sapma.
Evet evet, çok güzel de oldu böyle. Heh, Şırnak istasyonundan bahsettim. Evet, az önce de belirttim. Sizce sakıncası yoksa deprem tahmin yöntemlerinizi anlatabilir miyim? Estağfurullah, tabii ki. Şimdi arkadaşlar benim e, bu yola çıkmamın e, ana unsuru depremi yaşamamdı. Akrabalarımı kaybetmemdi. E, ama e, bu unsurla beraber iç içe olmamın sebebi de dört beş sene boyunca zemin etüt laboratuvarında inşaat e, mühendisleri arkadaşlarla, jeologlarla, jeofizikçi arkadaşlarla bir fiili olarak hem zemin etüdüne, hem inşaata, hem betonuna, hem agrega dediğimiz e, betona katılan o mıcırlar var ya, birçok deney testi hep beraber yaptık. Hani biraz da depremle ilişkili olduğu için olayın duygusallığı başka. Ee, yerdeki zemin etüdünü yaparken yere jeofon dediğimiz aletler çakılır ve orada yuvarlak bir demir olur. Onunla beraber yine bir çekiçle vurulur. Yerin e, bir nevi elektrikselliği grafiği çekilir. Yerdeki elektromanyetik değişimler gözlemlenir. Zeminin yumuşak olup olmadığı, kaya bir zemin olup olmadığı, yani bir nevi az önce de belirttiğim gibi e, röntgeni, e, zeminin röntgeni çekilir. Orada sorduğum soru şuydu. E, yer altında madem böyle bir elektriksellik var, e, boşluklar, ivmeler buna göre e, oluşuyor. Deprem öncesinde toprakta bu ivmeler tespit edilmez mi? Edilir dedi ama dedi kim uğraşacak? E, <laughs> ama yine bir tabirle o gün ben şöyle demiştim. O deli benim, ben uğraşırım diye. Benim bu yola çıkış sebebim, yani asıl e, başlangıç e, durumu yer altındaki elektromanyetik e, değerler, yani toprak e, öz direnci, öyle söyleyeyim ben size. E, birçok kişi zaten bilir, evini yaptırdığı zaman toprağın öz direnci ölçülür. Topraklama yapılırken evlere toprağın öz direnci ölçülür, ona göre bakır borular çakılır yere, evin ya da apartmanın ya da iş yerinin topraklaması güzel olsun diye. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size, deprem olmadan önce, yani e, ki herkes az çok biliyor, e, gerek doğada, gerek hayvanlarda, gerek insanlarda bu değişimler sonrasında e, çok gözle görülür bir şekilde aldığım arşivlerde de var, sizden gelen mesajlarda da var. E, acayip anomaliler oluyor. Yani akıl sır erdilemeyecek anomaliler oluyor. Ama bazıları tabii ki e, hani yapaylıkla suçluyoruz, ediyoruz. Mesela ben hani kendi düşüncem Kahramanmaraş'taki olan ilk depreme ben müdahil olunmuş diye düşünüyorum. Hani ilk depremde bir anormallik var. Ha ikinci deprem e, Arap kuşağının kaymasıyla Anadolu levhasının oturması gibi oldu. E, ondan sonra çardak fayı e, kırıldı. Öyle diyeyim ben size. Ama e, bunun içinde dediğim gibi yerdeki elektromanyetizma var.
Ondan sonra uluslararası istasyonların değerlendirmeleri var. Ee, onun içinde iki bin on dörtten beri meteorolojik olarak her gün aldığım arşivler var. Onun içinde diğer, e, veri istasyonu, dünyanın veri istasyonu, dünyadaki bütün veri istasyonları hem bireysel hem de uluslararası, e, işte kayıtlarda olan veri istasyonlarının anomalileri var. Güneş hareketleri var, magma hareketleri var, güneş patlamaları var. Yani en azından yedi tane, e, izlediğim parametre var. Tabii ki tutup da işte bir buluta, bir güneşin batışına ya da burada gördüğüm bir pike, e, arkadaşlar da burada bahsediyor işte Eristi istasyonlarında şöyle bir pik var. Sadece ona göre, e, de bir hani çıkıp burada bir şey demek istemiyorum ama üç aşağı beş yukarı öğrenmek isteyen varsa en azından ışığımızdan faydalansın. E, yani gidişat yolu bu. Belki diyorum ya hep, yani ben sadece bir fitil yaktım, bir ateşi, ilk ateşi yaktım. Belki bu ateşi daha büyük bir aleve çevirecek, daha büyük bir ilim yolunda ilerletecek arkadaşlar çıkacak aramızdan. İnşallah da öyle olur. Ben kimseyle burada kıyas halinde olmadım, yarış halinde olmadım. En büyük yarış kendimle. O yüzden herkese anlaşılır bir şekilde, sabırla, herkesin, e, anlayacağı dilde, e, davranmaya çalışıyorum. Amin inşallah. E, yeni geldim. Çukurova'yı nasıl ele aldınız acaba? Çukurova ile alakalı şöyle söyleyeyim. Adana'nın kuzeyi hani biraz daha gergin. E, hep şöyle söylüyorlar işte Misis fayı olsun, e, ve Çardak fayı kırıldıktan sonra özellikle, e, hani dallı budaklı bir şekilde Adana'nın, e, güneyine doğru ilerleyen faylar var dediler. Ama ben diyorum ki yani bir kez daha söylüyorum. E, bin dokuz yüz doksan altıdaki o Ceyhan, e, depremi, e, ve doksan dokuz depremi öncesi o yasayan deprem sonrası ben şu an ivmenin, e, her haliyle, e, özellikle Savrun fayı civarında Kozan tarafında olduğunu düşünüyorum. O da altı nokta iki tabii ki insanım ama altı buçuğa kadar deprem üretebilir. E, öyle söyleyeyim ben size. Diyarbakır'dan selamlar. Aleykümselam kardeşim. Hocam yıllardır sizin videosu. Rica ederim. Allah razı olsun. İki yıldır Şırnak'tayım. Ne istasyonu? İstasyon mu varmış? Evet var. <laughs> Ama Diyarbakır, e, ben bazı şeyleri senden öğrendim. Ne mutlu bana o zaman. Öyle diyelim. E, yaklaşık bir yirmi bir dakika oldu. Benim bu platformda en azından O B S dediğimiz sistem üstünden, e, yaptığım ilk yayında. Arkadaşlar, e, elimden geldiği kadar hem profesyonel olma yolunda hem sizi bilgilendirme yolunda buradan, e, sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Sürçülisan ettiysem en azından ilk programım. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. Tekrar tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.